Kanın her damlası yaşamın bir yankısıdır. İnsan bedeninde sessizce dolaşan ama varlığıyla hayatı sürdüren en temel unsurlardan biridir.
Kalp atarken her ritminde can taşır. Her hücreye umut, her organa güç gönderir.
Çünkü kan sadece bir sıvı değil, hayatın ta kendisidir.
Hayat bazen bir nefese, bazen bir damla kana bağlıdır. Kazalarda, ameliyatlarda, doğumlarda ya da kronik hastalıklarda
birilerinin yaşamla ölüm arasındaki o çizgide olduğu o anlarda bir damla kan bir ömür demektir.
Unutma, senin birkaç dakikan bir başkasının ikinci şansı olabilir. Belki bir çocuk yeniden gülümseyecek, bir anne evladına kavuşacak, bir baba yeniden nefes alabilecek.
Çünkü sen bağışladığında sadece kan vermiyorsun, umut veriyorsun, yaşam veriyorsun.
Kan, insanın kendisinden verip başka bir insana hayat sunduğu en saf dayanışma biçimidir. O yüzden diyoruz ki kan ver, hayat kurtar.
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 Kan ver, hayat kurtar.